Merhaba. Merhaba kızım, nasılsın aşkım? İyi misin? Bugün yeni bir şarkı çalacağız. Bu şarkımız senin aslında uyku şarkın. Senin de biraz uykun var zaten. Ben de ondan önce bir çalayım diyorum. Sen de belki ondan sonra uyursun, tamam mı? Evet. Bugün bizim yanımızda annen de var. Annesi göster shaker'ları. Biraz daha evet. Şimdi başlayalım şarkımıza, hadi bakalım. Güzel kızım, tatlı kızım, saat geç oldu, uyu kızım. Melisa, Melisa, tatlı Melisa, güzel Melisa, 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 tatlı Melisa, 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 şeker Melisa. Baştan. Güzel kızım, tatlı kızım, saat geç oldu, uyu kızım. Melisa, Melisa, tatlı Melisa, şeker Melisa, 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 tatlı Melisa, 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 şeker Melisa. Güzel kızım, son kez, tatlı kızım, saat geç oldu, uyu kızım. Melisa, Melisa, tatlı Melisa, şeker Melisa, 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 tatlı Melisa, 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 şeker Melisa. Normalde bu şarkı bittiğinde Melisa'nın da uyuması gerekiyor. Ama Melisa şarkıyı dinleyince daha da coştu gördüğünüz gibi. Güzel kızım benim. Evet, bugünlük de bu kadar. Üçüncü şarkımız bitti. Gitara mı bakıyorsun sen? Çalmak ister misin? <laughs> Bunu da, bunu da. Ha, onu yeme ama.